Herkese merhaba. Bugün sizlere 30 Ağustos 2025 Ankara yarış programı ile ilgili tahminlerimi sunacağım. Yaklaşık 2 aydan sonra tekrar YouTube yayını yapıyoruz. Yayının başında hemen beğenmeyi, alta yorum yazmayı, abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde bize manevi destekte bulunabilir. Aynı zamanda da bu tip tahminlerde yayınlandığı zaman kaçırmamış olursunuz. Şimdi birinci altılı ganyanı tahmin vermeyeceğim. Genelde birinci altılı ganyanında bu ilk 3 koşuda veya ilk 4 koşuda çok çok <laughs> enteresan durumlar olabiliyor. O yüzden hiç o koşularda etliye sütlüye karışmadan ikinci altılı ganyana geçiyorum. Burada 8 numaralı Öz Odin katılmış olduğu iki koşusunda da yarışı önde kabullendi. Birinde yakın farklarla 5.lik elde etti. Son koşusunda da rakibin ataklarına direnemeyerek ikinci olmuştu. Bakıldığında grup içerisinde süratli bir safkan yok. Orijin itibariyle özellikle anne hattından kum pistte de yatkın bir safkan. Kulvar avantajına da sahip olduğu için 8 numaralı Öz Odin çıktığı gibi bitirebilir. Benim favorimdir. En ciddi rakipleri ise uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışlarında son derece tatminkar performans sergileyen 10 numaralı İyimser ve 7 numaralı Kar Savuranlı'dır. Her iki safkan da grubun en gerisinden gelmesine rağmen ciddi bir fark kapatarak yakın farklarla yarışı tamamladılar. Dolayısıyla ihmal edilmemeliler. Artan formlarıyla lehine pist ve mesafede meydana veda edebilirler. Ben burada 8, 10 ve 7'yi ön planda tuttuğumu belirteyim. Hatta ekonomik kuponlarda bu 3 safkana şans verilebilir. Normal şablonlarda ise bugün lehine pist ve mesafede yarışacak olan 1 numaralı Salamcı Hayrettin. Bakıldığında son beşinciliğinin son metrelerinde temposu bıçak gibi kesilse de hazırlıklarında çok iyi görünen 9 numaralı Özgün Vera ve de son koşusunda ters pistte güzel bir sprint gerçekleştirerek yakın farklara 4. olan 11 numaralı Kırmızı Perde diyorum. Normal şablonlar 8, 10, 7, 1, 9, 11. Fakat geniş şablonlarda ben ilk ayakta riske girilmemesini tavsiye ederim. Çünkü her safkanla ilgili neden sürprizi gerçekleştirebilir, neden tehlikeli durumdalar teferruatıyla anlatabilirim ama çok da zamanınızı almak istemiyorum. 2, 5, 6, 3, 4'ü de geniş kupon yapanlar değerlendirebilirler. Belirteyim bunu da. Geldik ikinci ayağa. 6 numaralı Öncü Özgür son koşusunda Ankara pistinde ilk kez değişen aksesuarıyla yarışmıştı ve de Rakiplerini hiç yanına yaklaştırmadan çıktığı gibi bitirerek şimdiye kadarki bence en iyi performansını sergilemişti. Tabi bugün stili rakipleri var. Kim bunlar? İşte Alçin Sultan ve Yanacak isimli seri safkanlar var yarışta. Onlardan olumsuz etkilenmezse belki onlara rağmen liderliği alabilir. Belki de ikincilik, üçüncülükte konumlanır. Bir şekilde yıpranmadan bir tempo oluşturabilirse bugün de uyumlu aprantisinin idaresinde foto önünde geçebilir. Benim favorimdir. 8 numaralı Ravenko'ya da dikkat. Bu safkan bugünkü yarışına hazırlanırken çok farklı göründü. Zaten uzunlardan sonra yarışlar görüyordu. Aslında bu safkan da yarış önlerde kabulleniyor, liderliği alabiliyor. Fakat bugün daha süratli rakiplerinden ötürü muhtemelen 3.lük, 4.lük civarında takip edip düzlükte de temposunu yükselterek kazanmaya çalışacaktır. Değişen aksesuarıyla sürprizi gerçekleştirebilir. 3 numaralı Gümüş Yürekli her ne kadar son koşusunda fark yemiş olsa da bugün önde ciddi bir liderlik mücadelesi olursa bu tempodan istifade edeceği için Gümüş Yürekli etkili sprint ile kazanabilir. 2 numaralı Yanacak son koşusunu kazanmıştı. Faul yaptığı gerekçesiyle ikinciliğe alınmıştı. Özellikle bu mesafedeki birinciliği harika. Dolayısıyla Ankara pistini de tanıyan bir isim olduğu için ihmal edilmemeli. 1 numaralı Alçin Sultan, 5 numaralı Lavin Fırtınası, hatta sonraki iki safkanda şans verilebilir. Son derece zorlu bir mücadele olacak diye düşünüyorum. Geldik bankomuzun da olduğu günün en önemli yarışına. Burada 5 numaralı Kahramanoğlu takı değişikliğine gittikten sonra katılmış olduğu iki koşusunda da foto önünde geçerek aslında gerçek gücünü tekrar yansıtmaya başladı. Şampiyon bir safkan. Bugün ilk kez kum pistte yarışacak olması elbette akıllarda bir soru işareti getiriyor. Ancak safkanın babası Özgünan zaten kum pistte 8'de 7 yapan bir isim. Yani o 8'de 7 yaparken de o kazanmış olduğu 7 yarışında da kimleri kimleri geçti. Zaten bir sürü kum pistte de kazanabilen yavrular kazandırdı, safkanlar kazandırdı pistlere. Anne hattına baktığımız zaman Han kızının bütün kardeşleri zaten kumcu. Dolayısıyla bu safkanın kumda gitmemesi bence mümkün değil. Ha, mesafe kısa gelir mi orası tartışabilir ancak grup uygun olduğu için ben Kahramanoğlu'nun kulvarının da vermiş olduğu avantajla muhtemelen İlban Bey liderliği alacak. İşte Gölgenin gücü ikincilikte takip edecek. Belki Tunçberk de önlerde konumlanabilir. Kahramanoğlu da dördüncülük civarında artık kendisini yarışa verebiliyor. Sıkıntı yaşamıyor. Dördüncülük civarında konumlanıp düzlükte de temposunu yükselterek bu rakiplerini mağlup edeceğine inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Rakip ikili açısından rakiplerini merak ederseniz Özgür Ruh ikinci olabilir. Gölgenin Gücü, Abbas Bey, bu sıralama ikinciliğin en güçlü adayları diyebilirim. Geldik dördüncü ayağa. Burada 2 numaralı Kızılcahamam Bey'i son koşusuna dili bağlı bir şekilde mücadeleye katılmıştı ve rakibinin ataklarına direnemeyerek ikinci kalmıştı. Ancak dili bağlanmadan katılmış olduğu kum pist yarışında çok güzel bir birincilik elde etmişti. Bugün mesafe kısa ve stili bir rakibi de olmadığı için çıktığı gibi bitirebilir. Favorimdir. 4 numaralı Mythical Man İlk koşusunda müthiş bir sprintte iyi bir dereceyle kazanmıştı ve bu yarışa çok iyi bir şekilde hazırlandı ama Özcan Yıldırım artık yani illallah ettirdi. Verdiğimiz her safkanda geç çıkarılmaz ki. Her safkanda en geride bekletilmez ki. Tamam, anlıyorum yani böyle çekiniyor. Yarış içerisinde yaşayabileceği herhangi bir talihsizlikten çekiniyor, korkuyor. Bu açıdan haklı. Yani kolay değil o böyle bir canlının üzerine binip de o kadar hızla öyle bir yarışın içerisinde olmak, bir sürü talihsizlik yaşama ihtimali oluyor. Anlıyorum ama yani bir tek de Özcan Yıldırım bu riskli değil. Bütün jokeylerde bu risk var. Yani her bindiğin atta en geride bekletilmez. Tempo süratli olduğu zaman bekletilmenin avantajını yaşıyor bindiği safkanda ama mesela bugün Kızılcahamam Bey bana göre önde boş kalacağı için bugün dezavantaj yaşayacaktır. O yüzden ikinci sıradan şans veriyorum. Yoksa böyle birkaç tane süratli isim olsa, mesafe biraz daha uzun olsa Özcan Yıldırım'la Mythical Man'in kesinlikle kazanacağını düşünürdüm. Ancak beklettiği için ve Kızılcahamam Bey de önde boş kalacağı için ikinci sıradan öneriyorum. Burada yarışı ikinci sıradan takip edeceğine inandığım 3 numara Hardax var. Bu safkanda işte Ankara'da ikinci oldu, gitti Kocaeli'de kazandı. Kızılcahamam Bey'i yakın takibe alacaktır ama çok da üzerine gitmeyecektir. Yani Müslüm Çelik, Ahmet Çelik, bir de safkanların yarış karakterlerini de göz önünde bulundurduğumuzda çok da üzerine gitmeyecektir ama düzlükte atlayabilir rakibini. Bu açıdan ben 2-4-3'ü ön planda tutuyorum. Ancak 5 numara Single Shot da çok kaliteli bir kısran yavrusu. İlk koşusunda zaten ne kadar güzel bir birincilik elde etmişti. 1 numara Frosted Fury kumda da etkili oluyor da son için 5.'liği de gayet iyi. Bir de hazırlıklarında çok iyi göründü. İyi çıkış yapıp önlerde konumlanabilirse bu safkandan da birincilik gelebilir. Yani 2-4-3 ön planda, daha sonra 5-1'e de mutlaka şans vermemiz lazım. Geldik 8. koşuya, 2. altılının 5. ayağına. Burada 6 numaralı Lamberhurst isimli safkan son koşusunda benim banko olarak önerdiğim bir safkandı. Uzun aradan sonra yarışıyordu. Bakıldığında seri bir safkan, tempoyu kuran bir safkan. Ancak son koşusunda <laughs> geç çıktı. Çok bekletildi. %100 kazanabileceği yarıştan ikinci ayrıldı ki bu tip maalesef durumları sıklıkla yaşayabiliyoruz biz de. Böyle bir talihsizlik olabiliyor. Ancak bu safkan artan formuyla bu kez iyi çıkış yapabilirse bu yarışı kazanabilir. Sikleti de bu defa müsait. 7 numaralı Emiray Dafne. Aslında potansiyeli çok yüksek pedigriye sahip. Çok iyi yerlere gelebilecek bir isim. Kaliteli olduğuna inanıyorum. Henüz gerçek gücünü yansıtamasa da Bu yarışa çok iyi bir şekilde hazırlandı. Avantajlı da bir siklete sahip. Dolayısıyla 7 numaralı Emiray Dafne bugün sürprizi gerçekleştirebilir. Çok şanslı. 1 numaralı Katal City zaten gücünü yansıtan, yarışlarını yansıtan bir safkan ve aralıklı sürelerle yarışsa da bundan çok fazla olumsuz etkilenmediği gibi bugünkü yarışına da yine çok iyi dereceli galoplarla hazırlandı. Bugün stili rakibinden olumsuz etkilenmezse kazanabilir. 2 numara Sarı Mamba son koşusunda önde çok ciddi bir temponun olmasından istifade ederek çok farklı bir performans sergileyerek kazandı. Bugün ağırlaşan sikletine rağmen yine şanslı olabileceğini düşündüğüm bir diğer isimdir. 6-7-1-2 benim burada önereceğim isimlerdir. Ancak varsa imkanınız ben yarın bir şekilde şablonuma sığdıracağım. 4 numara Nord Paşa'yı da ekleyebilirsiniz. Neden ekleyebilirsiniz diyorum. Çünkü Katal City bir şekilde liderliği almazsa, Nord Paşa önde boş kalırsa bitirebilecek güce sahip. Aldanmayın o son koşusundaki 6.lığına. Önde didiştiği rakibi sonraki koşusunu kazandı. Belki bu safkanda kazanabilir. Son ayağa geldik. Son ayakta 8 numaralı Azerbaycanlı değişen takısından sonra katılmış olduğu iki koşusunda da harika birincilikler elde etmişti. Özellikle bu pist ve mesafedeki birinciliğini çok beğenmiştim. Son koşusunda ise ne yaptı? <laughs> Değişen jokey ile çıkışı biraz şaha kalkarak safkan başladı. Yani geç çıktı, aşırı bekletildi, rolanti tempoda bekletildi ve kazanabileceği yarıştan dördüncü ayrıldı. Şimdi bugün muhtemelen daha iyi çıkış yapacaktır. Çok daha müsait bir siklette yarışa katılıyor. Yani beklese bile çok da problem olmaz. Çünkü tempo çok süratli başlayacak. Bakıldığında Demir Hazalım liderliği almak isteyecek isimdir. Düldül önde giden isimlerden bir tanesi. Yine üçüncülükte konumlanacağını düşündüğüm Esin'in kızı var. Taşpınar dördüncülükte konumlanacak. Yani Azerbaycanlı önlerde de konumlanabilir, bekleyebilir. Her halükarda hatta Mahmelek de önlerde konumlanıyor. Her halükarda şartların ben Azerbaycanlı'nın lehine olduğunu düşünüyorum. Yani böyle riske girmek isteyen varsa, çok çok küçük kupon yapmak isteyenler varsa 8 numaralı Azerbaycanlı riske girebilirler, tek bırakabilirler. O denle tuttuğumu belirttim. Ancak bir safkan var ki çok da cazip konumda. Yani ben bu safkanı yazamadan edemedim. Bu safkan 12 numaralı Fermander. Son koşularında her ne kadar işte bir şekilde gerçek gücünü yansıtamasa da şartlar gereği aslında o kadar iyi koşamamıştı. Daha önce bu pist ve mesafede çok iyi dereceli güzel bir birinciliğe sahip. Bugün müsait sikletiyle, formda jokey ile yarışa katılacak. En önemlisi müthiş bir hazırlık dönemi geçirdi. Yani idmanlarında harika görünüyor. Dolayısıyla temponun da süratli başlamasından istifade edeceği için 12 numara Fermander'den sürpriz gelebilir. Ben bu koşuyu 8 çok ön planda, daha sonra 12 diyorum. Ancak Ganyan.com.tr'deki Alternatif şablonumda 4 ve 3'e de şans vereceğim diye düşünüyorum Mürekkep Yürekli ve 3 numara motora da. Ancak sizler Azerbaycanlıyı, daha sonra da Fermander'i değerlendirebilirsiniz. Tahminlerim bu şekilde. Herkes kendi bütçesine göre, bütçesini de çok da aşmadan Ankara tahminini değerlendirebilirler. Ankara programları bildiğiniz üzere her zaman zorludur. Her zaman ters köşeye yatabiliriz. Adeta şeytanla raks ediyoruz. <laughs> Neden şeytanla raks ettiğimizi programdan da anlayabilirsiniz. Bu sebeple şansın bizim yanımızda olmasını dilerim. Bu tip YouTube yayınlarının devamı için de mutlaka yayının başında söylediğim gibi işte beğenmeyi, alta yorum yazmayı, işte çeşitli sosyal medya platformlarında paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Buradan bizim herhangi bir maddi kazancımız da yok, beklentimiz de yok. Tamamen motivasyonla alakalı. Eğer motivasyonumuz iyi, güzel olursa sizden yana yayınlar tabii ki daha sıklıkta olabilir. Ama Instagram'dan da yayınlar yaptığımı belirttim. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi şanslar diyorum. Görüşmek üzere.